PattesKafa'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan ve videolarından görmüş üzere kardeşlerim, bugün Minecraft Survival serimizin 8. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet dostlar, bu bölümde başlıktan ve videolarından görmüş üzere kardeşlerim, bu bölümde dostlar, bu bölümde balıkçı evimizi yapacağız kardeşlerim. Tam şuraya güzelinden bir balıkçı evimizi kurmak istiyorum dostlar. Niye diye soracak olursanız, evet kardeşlerim, şurada görmüş olduğunuz gibi köprümüz sonunda bitti. Köylü farmımızdan buraya, yani sahilimize bir köprü çekmiştim kardeşlerim. Şöyle görüyorsunuz. Evet dostlar, bu köprüyü yapmak cidden herhalde bu Minecraft Survival serimizin en zorlayıcı şeylerinden birisi oldu kardeşlerim. Kesinlikle baya baya uğraştırdı ve baya baya ve odun istedi hocam. Ama sıkıntı yok kardeşlerim. Odunlarımızı kastık ve köprümüzü inşa ettik. Birazdan köprümüzü sizlerle birlikte deneyeceğiz yani. Sıkıntı olmasın. Bu arada videoya girmeden önce de bir ladin kastım kardeşlerim. Şöyle 2-3 ağaç devirdim. Haberiniz olsun. Onu da zaten hızlandırmasını izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Evet dostlar, köprümüz gayet güzel oldu bence. Gayet şekil şukul iyi bir şeyler yapmaya çalıştım yani kardeşlerim. İlk öncelikle şöyle bir köprümüzü deneyelim dostlar isterseniz. Bundan sonraki videomuz ya artık yavaştan köylü sistemimize geçebiliriz ya da demir farmı yapacağım. Haberiniz olsun dostlar, aklımda deli proje. Aa bak, bunu kırmayayım yanlışlıkla, dur. Burada dostlar bayağı bir malzeme var üstünde görmüş olduğunuz gibi. Bunlar balıkçı evimizi yapmamız için getirdiğim malzemeler. Evet dostlar, köylü farmımızı burada yapmıştık biliyorsunuz. Buradan bir tane hemen kendime alayım. Bir tane de köylümüzle beraber yola çıkalım kardeşlerim. Hadi lan. Tamam, güzel. Evet abi, köylümüzle beraber yola çıkıyoruz dostlar. Dedim ki bu köprüyü yapmak için bayağı uğraştım kardeşlerim. Ve bayağı bayağı da odun falan gerektirdi. Hele şu köprünün altındaki destek bloklarını falan yapmak için bayağı kestim kardeşim. Haberiniz olsun. Ya sırf bunun için bile deli bir like istiyorum yani kardeşim sizden. Evet abi, görmüş olduğunuz üzere. Mükemmel değil mi hocam?
Biliyorsunuz hardcore serimizden beri içimde bir ukde kalmıştı hocam. Bu köylü sistemi yapmak. Köylü sistemi yapmak ukde kalmıştı ama evet hocam, asıl olay zaten hani sahilde bir köylü sistemi yapmak istiyordum kardeşlerim. Buraya güzel güzel yapılar yapmak istiyordum. Ve bu Survival serimizde onu gerçekleştirdik kardeşlerim. Haberiniz olsun. Şimdi buradan tekrar bir gidelim dostlar. Şu vagonlarımızı biz bir bırakalım. Bu arada balıkçı evimi de hızlandırılmış bir şekilde hızlandırılmış modla izleyeceksiniz. Haberiniz olsun dostlar. Gayet güzel olacak. Heyecanlıyız kardeşlerim. Mükemmel gidiyor Minecraft serimiz. Hadi bakalım dostlar. Abi çok güzel oldu ya. Şuna bakar mısınız abi? Baya baya iyi oldu. Uzaktan da çok güzel gözüküyor yani kardeşlerim köprümüz. Baya bir uğraştım. Dediğim gibi kardeşlerim, bu Minecraft Survival serimize ben video dışı da yardırıyorum. Haberiniz olsun, zaten videolar az geliyor. Hani videoda yapacak olursam her şeyi olmaz dostlar. Gelişemem yani. Şunu kır hocam. Tamam. Aynen öyle hocam. Şunları da atalım şuraya. Gayet güzel. Ya bazı şeyler video dışı yapıyorum dostlar. Gelişmemiz için haberiniz olsun. Bu arada kardeşlerim daha çok Minecraft Survival serisini istiyorsanız sizden deli bir like istiyorum. Haberiniz olsun. Kesinlikle gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz kardeşlerim. Abi köprü çok fena olmadı be. Fena bir şey ya. Fena. Bu arada köprünün ilk kısmı yani bu tarafı kardeşlerim böyle alta fazla destek attım. Ama bu tarafta fazla destek atmadım artık. Hani odun kasmaktan bıktım kardeşlerim. Burada görmüş olduğunuz gibi 2-3 tane desteğimiz var kardeşlerim. Bir orada, bir tam ortada, bir de şu kısımda görmüş olduğunuz üzere. Şimdi dostlar abi şu gemiyi hep kırasım geliyor ama içinde de malzemeler var. Kırmak istemiyorum. Hocam şimdi şuraya dediğim gibi çok güzel bir tane balıkçı evi yapacağım. Haberiniz olsun. Şimdi birazdan başlayacağım. Ama ondan önce dostlar ne yapacağım biliyor musunuz? Ondan önce şöyle raftıma geliyorum kardeşlerim ve şöyle biraz kum alıyorum. Bu kumu neden aldım diye soracak olursanız söyleyeceğim onu. Bir de geçen bölümden itibaren ben biraz elmas kazdım kardeşlerim. 3 tane oradan gitse 7 8 tane falan elmas bulmuşum. Fazla bir şey değil. Bunlarla sizlerin gözü önünde dostlar şey yapmak istiyorum ya. Elmas kılıç falan yapmak istiyorum artık. Bir elmas kılıç yapalım. Bir elmas balta yapalım hocam. Elmas küreye bence şu anlık gerek yok. Hatta şimdilik bunlar burada dursun. Bunlar kırılınca kullanırız bunları. Ve bir tane de elmas kazma yapacağım kardeşlerim. Çünkü bu elmas kazmayı bu arada yeni yaptım. Ona rağmen görüyorsunuz bitti yani neredeyse. Diğer elmas kazmamız şurada duruyor dostlar. Bu elmas kazmayı kesinlikle müzemizde saklayacağız hocam. Sıkıntı yok. Şimdi kardeşlerim hazır gelmişken bir tane de şey yapayım ya. Kürek yapayım dostlar. Çok ihtiyacımız oluyor küreğe. Aa şeyimiz bitti lan. Dur hemen yapalım. Hop bir tane de kürek yap. Çok güzel. Tamam. Gayet güzel kardeşlerim. Şimdi hemen gidelim. Bu kumları neden aldım diye sorarsanız dostlar şöyle göstereyim size. Şuradaki kumluk alan var ya, aman şey topraklık alan. Evet. Burayı kazacağım. Burayı kum haline getireceğim. Haberiniz olsun. Abi sonuçta sahil yani burası abi. Yüzünü seveyim. Hop şöyle. Kumumuz zaten baya baya var biliyorsunuz. Şurayı da kaz kankam. Şunları da kaz. Ve son olarak da şurayı da kaz hocam. Hatta şöyle gidebildiği yere kadar şunları şöyle atayım. Tamam. Vallahi daha güzel oldu ha. Harbi daha güzel oldu. Tamam. Şimdi dostlar hop teknemizi atlayalım. Şunları da şuraya koyalım. Şimdi kardeşlerim dediğim gibi hızlandırılmış bir şekilde hızlandırılmış modda izleyeceksiniz siz bunu. Haberiniz olsun. Hadi bakalım hızlandırılmış mod'a geçelim o zaman kardeşlerim.
Evet dostlar, geri geldim. Görmüş olduğunuz gibi hızlandırmayı izlediniz hocam. İnşallah bir sıkıntı çıkmamıştır hızlandırmamızda. Gayet güzel bir hızlandırmaydı. Şimdi dostlar hızlandırmaya geçmeden önce size şöyle bir şey diyeceğim. Şunları da bir son dokunuşlarımızı yapalım dostlar. Şöyle şunun üstüne bir tane daha yok atamıyorum. O zaman şöyle yapalım. Dostlar hızlandırmaya geçmeden önce size şöyle bir bilgi vereceğim. Normalde hızlandırmada şu ana yer var ya, bu ana katman kardeşlerim ve şu ev bir tık daha aşağıda gözüküyor. Bir tık daha aşağı blok gözüküyor. Ben bunları hızlandırmada kestim ve bir tık daha yukarıya aldım. Haberiniz olsun, onu söyleyeyim. Yani o küçük bir bilgilendirme ama önemli bir bilgilendirme kardeşlerim. Ve görmüş olduğunuz gibi abi iskelemiz, balıkçı evimiz nasıl kardeşlerim? Bence şaheser ya. Mükemmel bir şey yaptık dostlar. Şimdi buraya artık estetik durması için şöyle güzel güzel çalışmalar yapacağız kardeşlerim. Şimdi şunlar şurada dursun. Ben şunları ilk öncelikle bu arada kardeşlerim size şöyle bir şey demek istiyorum. Orada normalde bir tane demir baltamız vardı yarı canlı. O kırıldı zaten. Bunların hepsini kırarken bir tane daha yeni bir demir balta yaptım. Bunların hepsini onunla kırdım. Üstüne üstlük o da kırıldı ve elmas baltaya geçtik hocam. Onu da bir söyleyeyim. Neyse. Dostlar şimdi ben bunları şey mi yapsam ya, soyulmuşa mı çevirsem diye düşünüyorum ama bak şu evi kesinlikle soyulmuşa çevireceğim bu arada. Ev bence böyle daha güzel duruyor kardeşlerim. Şöyle şunları soyulmuşa çevirelim bu arada. Hemen bura ne lan? Buraya koymam. Ha koymuşum da şey yapmışım, tamam. Bence ev kesinlikle daha güzel durdu. Bunları soyulmuşa çevirmeyeceğim kardeşlerim, haberiniz olsun. Bence böyle daha güzel duruyorlar. Şimdi olayımız şu hocam. Artık videoyu kapattım kardeşlerim, arkadaki videoyu biraz kendim böyle özelleştirmek istiyorum. Mesela şundan şöyle hop biraz yapalım hocam. Şunların üstünde ben şunlardan atmak istiyorum kardeşlerim. Şunu da kır. Şöyle. Allah, o dışarı düştü hocam. Onu alırız hocam. Hiç sıkıntı değil. Tamam. Bu arada kardeşlerim baya baya odunumuz gitti. Baksanıza abi. Çok fena odunumuz gitti hocam. Hatta hızlandırma arasında ben gittim. Bakın şurada ağacın yapraklarını görüyorsunuz değil mi? Havada kardeşlerim. Büyük bir ağaç daha devirdim. 1,5 stek falan daha kastım yani. Yoksa olmayacaktı dostlar. Şimdi şuradan bir şunu alsam. Şu girişi sadece şöyle yapsam. Tamam. Gayet güzel oldu. Şimdi şuralara koyacağım kardeşlerim. Tabi bazılarına koyacağım. Hatta Ne yapacağım biliyor musunuz dostlar? Şu ikisine koymayacağım. Bu ikisine ışık koyacağım hocam. Hop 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 hop. Normalde adam buraya farklı bir şey yapıyordu da ben yapmadım dostlar. Bence böyle daha güzel. Hem buradan artık raftımıza daha güzel, daha kolay bir şekilde direkt botumuzla teknemizi koyup gidebiliriz kardeşlerim. Baya baya iyi oldu yani. Şuralara şöyle koyalım abi. Şöyle şuraya da koyalım. Tamam. Gayet güzel hocam. Bunların hepsini şunda kaplayacağım kardeşlerim ki daha güzel oluyor böyle bence. Şöyle tamam. Gayet güzel. Şimdi şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya tekne koyacağım kardeşlerim. Bir tane de şuraya tekne atarım diye düşünüyorum. Aynen öyle. Bir de şunun aralarına şunları da yaptığım gibi çit falan koymayacağım kardeşlerim. Haberiniz olsun. Onun haricinde şey yapmamız lazım dostlar. Şimdi bizim varil yapmamız lazım. Hop. Şeyimiz çok hocam ya. Ladinlerimiz çok. Varilimizi yapalım. Şimdi 13 tane değil. Oha, o kadar da değil hocam. Şöyle 5 tane yapsak kafi. Bu varilleri niye yaptım kardeşlerim? Bu varilleri mesela atıyorum bir tanesini şuraya koyalım. Bu varilleri şunun için yaptım kardeşlerim. Şuradan koyalım. Tamam. Gayet güzel. Şunun altındaki de sildik mi? Yok, silmemişiz. Şey yapmamışız. Kırmamışız. Kıralım hemen. Tamam. Mesela buraya bir tane varil koyacağım kardeşlerim. Normalde bunun üzerine koyulmuyor. Görmüş olduğunuz gibi. O yüzden buraya bir tane varil koydum. Atıyorum şuraya iki tane varil koyacağım dostlar. Şöyle. Şunu kır. Al şunu. Tamam. Birisi şöyle dursun. Birisi de şöyle şuraya bakacak şekilde dursun. Tamam. Gayet güzel. Böyle özelleştirmeler yapacağım kardeşlerim. Diğer bir varilimi nereye koysam? Diğer varilimi hadi şunun üstüne koyayım. Bir tanesi de şurada dursun. Hatta yok, kapı girişinde durmasın da şurada dursun. Ama böyle durmasın. Şöyle dursun hocam. Tamam. Gayet güzel. Evet, varillerimizi de attık dostlar oraya buraya köşeye. Yani gayet güzel oldu bence. Şimdi abi neler yapabiliriz? Ha, tekne yapabiliriz. Tekne yapabiliriz. Ama sadece ladin tekne yapmak istemiyorum ya. Şöyle biraz meşe teknesi de yapmak istiyorum hocam. Şöyle iki tane meşe teknesi yapalım. Bir tane de ladin tekne yapalım kardeşim. Hop şöyle sıkıntı olmasın yani dostlar. Tamam. Ne demiştik? Bir tanesi burada duracak. Böyle bunları kullanırız kardeşlerim aslında da. Lan oğlum koysana. Koyamadım ha. Bir tanesi burada duracak abi. Bir tanesi de şurada duracak dostlar. Hadi. Heh, tamam. Gayet güzel. Bir tanesi de ben şuraya koymak istiyorum abi. Nereye koyabiliriz? Tamam. Gayet güzel hocam. Abi çok güzel oldu bu arada dostlar ya. Ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Ha, şey yapacaktım. Dostlar şimdi şuralara lamba yapmak istiyorum. Fener de var üzerimizde bayağı bir. Şimdi şu feneri ilk başta buraya bir koy kanka. Hatta var ya, burası bir tık geniş oldu ya. Burayı var ya bir tık küçültelim biz aynen. Burayı bir tık küçültelim. Normal şey yok mu? Heh. Şununla bir tık küçült. Tamam, böyle kafi. Okey. Koy kankam. Bu etraf burada. Tamam, pencereler de okey dostlar. Şunu iki kat. Şunu bir şöyle yapsak. Şöyle bir denesek dostlar. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Şöyle bunu da üstüne koy. Oo, böyle kesinlikle daha güzel oldu bence dostlar. Ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Abi bence böyle kesinlikle daha. Burada fener var da dur bakalım. Fener bozacak mı hocam? Oo, bozmadı hocam, böyle çok daha güzel ya. Aynen aynen, tamam böyle kalsın. Abi yanımızda fazladan yatak olsaydı koyardık ya şuraya. Neyse şimdilik bugünlük burada yatalım kardeşlerim. Hatta bunu da içine ayarlayalım hocam. Bunu da içine dostlar. Aa, bunu da aslında depolamalar kullanırız ha. Çok güzel. Ya bu sonuçta balıkçı evi olduğu için kardeşlerim full varil kullanılır. Yani bence full varil kullanılır kardeşlerim. Ne diyorsunuz? Bence çok fena oldu ya. Hatta dostlar şöyle yapalım. Şunun üzerine bir tane daha koyalım diyeceğim de dur. Şöyle yapacağız bir dakika. Şunları bir al kankam. Abi çok güzel olmadı mı dostlar ya? Yorumlarda belirtin bu arada. Yorumlarınızı merak ediyorum.
Hop şöyle bir yatalım şimdi. Abi bizim daha fazla basamağımız vardı. Neyse yaparız, dur. Buradan yapalım biraz o zaman. Şöyle yapsak. Bir de şöyle yapsak. Şöyle yapsak peki. Yani şunu kırsak mesela. Abi yağmur da yağıyor. Tam balıkçı ev ya. Mükemmel. Tamam onu kırdık. Bir şey diyeyim, bence böyle daha güzel. Şunları bir kır kankam. Bunu da nasıl koyarız biliyor musunuz dostlar? Bunu da şöyle koyalım. Oo çok harika oldu lan. Dur onu öyle koyma kankam. Onu şöyle koy. Şöyle heh. Oo çok güzel oldu dostlar. Harbi çok güzel oldu bu arada. Şuraya da alta da bir tane crafting table atalım kardeşlerim. Biz yaparız tekrardan. Normalde bu crafting table'ımı şeyimde gezdiriyordum ama sıkıntı yok. Oo harbi çok fena, çok güzel oldu abi. Ha kapı koymadık hocam. Kapıyı şöyle koysak. Yok, kapıyı içten koymamız lazım. Kapıyı içten koymamız lazım. Evet. Evet cidden harika. Bu arada lan biz daha demin uyuduk değil mi? Oy dostlar ne diyorsunuz abi? Ay kardeşlerim. Evet yağmurlu bir günde patates gene balık tutuyordu. Abi çok güzel oldu ya. Var ya yağmur artı şimşekler falan fişman, tam atmosferi yani mükemmel. Şimdi tamam bir dakika, lamba falan yapacaktık. Hatta dostlar şöyle bir şey yapalım. Aralara fener mi atsak lan şunları kırıp? Mesela şunu kır, şu tam ortada ya dostlar. Şuraya bir fener at. Aa cidden böyle daha güzel. Hem mob da spam olmaz. Şuraya da at mesela. Bir de şuraya atalım. Tamam gayet güzel. Harbi fena oldu. Bir de şuraya atsak şöyle. Hocam bir de şuraya var ya harbi harika olur bak ben sana diyeyim. Abi çok fena oldu kardeşlerim, ne diyorsunuz? Bir de şey yapalım abi. Hemen bizim crafting tables tabii yok hocam. Hemen yapalım crafting tables'ı. Aga be. Nerede lan? Bir dakika heh. Hop şöyle bir tane crafting table yap, tamam. Şimdi buradan şeyimiz var mı hocam? Şunu al. Buradan yapmayacağım ya. Tamam yapalım o zaman. Biraz da çit. Okey. Şimdi kardeşlerim şöyle bir şey yapacağım. Şu bir, şu bir. Hop topraklarımızı ver hocam. Tak tak. Bu arada bu balıkçı evinin videosu açıklama kısmında vereceğim. Haberiniz olsun. Bunun üstüne bir basamak atalım. Bir dakika. Olacak mı acaba? Çok merak ediyorum. Hop. Bunun üstüne basamak attık. Şuraya bir ladin tuzak kapısı. Ya klasik şey modeli dostlar işte. Şuraya da bir ladin tuzak kapısı. Şimdi dur bakalım. Aha işte bu cidden oldu hocam. Acaba nasıl gözüküyor? Dur onu da merak. Şuraya da bir tane. Oy abi çok güzel gözüküyor. Harbi çok güzel gözüküyor. Şuraya da aynısını yapalım. Abi cidden çok fena oldu. Ama şunu ters mi yapsak ya? Bu taraf öbür tarafa doğru mu yapsak bilemedim. Şunu şunlardan birisini öbür tarafa doğru yapacağım. Hatta şunu yapacağım ya aynen. Oo cidden böyle daha güzel durdu bu arada. Ha. Aynen. İkisi de. Oğlum siz nereden geliyorsunuz lan? Terbiyesizler. Terbiyesiz tamam. Kardeşlerim nasıl? Abi efsane olmadı mı? Aa ahtapot adam hayır ölme öldü. <laughs> Mürekkep adam mürekkep. Evet dostlar. Şöyle bir gezelim abicim ya. Çok fena oldu abi. Çok fena oldu. Ay çok güzel gözüküyor lan. Abi nasıl? Ben cidden 10 üzerinden 10 puan verdim. Mükemmel yaptım ya. Mükemmel yaptım. Hop şunu da kır hocam. Aydınlatmalara falan mükemmel ya. Sadece bir eksik gördüm, o da şurada. Yo görmemişim lan. Tamam yanlış görmüş. <laughs> Şurada bir şey gördüm ha. Bak fenerimiz de burada kalmış yani hocam. Sıkıntı olmasın. Evet dostlar ne düşünüyorsunuz? Balıkçı evimiz de bu kadardı kardeşlerim. Abi bence harika oldu. Evet kardeşlerim bu videoluk da bu kadar olsun.
Baya baya uğraştırdı beni balıkçı evi. Bu arada akşam lan herhalde. Değil mi? Akşam mı oğlum? Bu yaratıklar niye sadece geceleri veya... Abi akşam da değil. Bu yaratıklar niye spawn oluyor dostlar? Terbiyesiz ya. Şurada bir tane terbiyesiz iskelet var. Nereye gitti lan o? Vay terbiyesiz vay. Evet kardeşlerim. Nasıl? Dediğim gibi yorumlarda puanlayın hocam balıkçı evimi. Bu arada dostlar ben videonun başından beri balıkçı evi diyorum da balıkçı kulübesi de olabilir. Tam bilmiyorum yani. İkisi de olabilir. Ya ikisi de büyük ihtimalle aynı anlama geliyor. Balıkçı ev, balıkçı kulübesi. Neyse abi. Evet kardeşlerim, bu videoda balıkçı kulübesini yaptık. Şöyle göstereyim son kez. Abi cidden mükemmel oldu. Abi bunun altına da balıkçı kulübemizden gideriz kardeşim. Hop raftımızı da bitiriyoruz biliyorsunuz. Şöyle. Abi çok fena duruyor. Çok fena duruyor hocam. Peki raftımızdan nasıl görünüyor kardeşlerim biliyorsunuz. Raftımız bizim en önemli yerimizdir. Abi bakalım. Uf, çok güzel. Harika gözüküyor. Şimdi şu malzemeleri ben hemen üstüme atayım, sonra geri geleyim. Evet kardeşlerim, isterseniz bu yağmurlu havada da videomuzu bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir ve sizden deli bir like istiyorum, haberiniz olsun. Evet, daha çok Minecraft Survival serilerinin gelmesini istiyorsanız sizden güzel bir like bekliyorum kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.